Arkadaşlar başladı.
Ne yapayım?
<laughs> Başladı. Niye açılmıyor ya? Ha, yükleniyor şurada.
elli beş, yüz elli beş.
Dur durdurak da yarım saat başlıyor.
Size bazen yollar sana.
The baby in the yellow. Yukarıda ne zaman lan? Lan reklam. Evet, birinci gece. Yatma zamanı. Böyle mi düşünüyorsun? Ha?
Ama ben alıyorum fırlatıyorum ağlıyor şey.
<laughs>
Aa bu da hain köpek.
Selam. Selam lan gerizekalı.
Ya göze bak. Kendi.
Ay osurdu hemen.
Alır al. <laughs> Karnını sıktı.
<laughs> Yürü yemek ye zıkkım lan. Zıkkım lan uyu. Lan mükemmel resimler çizmiş bakın. Harika. Bu ne lan?
Kaç yaşında daha? Koyuna bak.
<laughs>
Boynuzu koy.
Maşallah.
Boynuzu da iki metre.
<laughs> Mük.
Evet bebeğim.
Resimleri mük cano.
<laughs> Kaç yaşında daha?
Kalk. <laughs> Ne bileyim ben. Üç falan. Yo bebektir la bu.
Bir aylık.
<laughs>
Altını değiştik. Sıçmasan olmuyor zaten.
Sıç hemen sıç. Nasıl bir vida var sende, direkt sindiriyor.
<laughs> Tuvalet deliğini açsana.
Bak burada dur. <laughs> Bak.
Denesene bir. Al tuvalete sok.
Tuvalet yok ki oğlum.
Var oğlum şey var ya.
E ben bunu alamıyorum.
Kuzolet.
Alamıyorum bunu.
Koydun artık. Neyse altını değiştik sen boş ver.
Salak. Bismillah. Bir ara run diyor altında yani kaç.
Aa bu bir ara böyle canlanıyor eşek sıpası.
Gerizekalı. Oyunu oynadım biliyorum, spoiler vermemek için kendimi zor tutuyorum. Al şunu gerizekalı. Sinir etme adamı, ben kaçıyorum sonra ben başlıyorum. Hadi bir gene şöyle bakayım. O, o zamana kadar oynarız herhalde. Çok uzun sürmüyor çünkü.
Bebek uyanını ne yapacağımı biliyorum.
Kitap alak. Ha, hadi. Al oku. Ne bilmiyorsun. Hadi. Okuyacağım lan cidden. Ben okuyacağım. Kıyı boyunca uzak yerlerde tepesinde karanlık yıldızlarla geç geç geç. Geç.
Hiç ses bile çıkmıyor. Nasıl eğlenceli, heyecanlanıyorum.
Ben kapattım sesini. Hadi bir uyumuş varmış. Hadi. Hadi.
Yani bebek uyanıyor, ağlıyor.
Kanepenin köşesinde.
Bak tam gözün kapanıyor işte.
Yo, ikinci günde oluyor ya da üçüncü günde.
Bir.
İlk de kapanmıyorlar, direkt uyuyor.
İlk de. Bak.
Anneni gerizekalı.
Ne arıyormuş?
Bebek ağlıyor. Sen git. Korkarsın sen. Kapıyı açtı gerizekalı. Aa bunu giy direkt hadi.
Daha.
Bebek yok. Nerede la bebek?
Efil ablamı.
Bil, biliyorum ben aslında. Bilerek yapıyorum. Geri hadi. Aa! Ne oldu lan?
Bilmiyor musun?
Bu, bu, vallahi bilmiyordum bunu.
Onu bir alsana bebeği.
Cidden bilmiyordum.
Şimdi götür tuvalete şuraya.
Bebeği yatağa götür diyor.
Hayır.
Tuvalet nerede?
Dinle beni şuraya. Şuraya git.
Ha. Ya orada tuvalet. Aç kapağı.
Yani şuraya aç.
Aç kapağı.
Sonra içine.
<laughs>
Oğlum.
Git. Dur.
Adam gibi sokma.
<laughs> Dur. Lan ben klozete adam mı soktum lan? <laughs> Tövbe bismillah. Dur gözüme bir
Allah'ım ya Rabbim. Beceriksiz.
Çöpün içine atayım daha iyi.
Çöpte olmuyor oğlum. Koy.
Şöyle. La.
Beceriksiz.
Al sen koy çok biliyorsan.
Ver.
Evet, yılların tecrübesi konuşuyor.
Lan niye uçtum ben?
<laughs>
Ha tamam. Şimdi.
Tarafından ye dedim sana, şu tarafından. Şu tarafından ye, acıyan yerinden yeme.
Elif bunu bir kaldır.
La şöyle işte.
Çok kalktı bu sefer de neyse.
Normal şeyi o.
Doğru. E, bırakamıyorum ki.
Ya bırakamıyorsun işte.
Ben bırakıyordum.
Hadi hadi. Şey yapacak, ağzımıza edecek şimdi. Çok tatlı olmadım ya. Cidden bilmiyordum bunu.
Ben bunu tuvalete atıyordum, sonra sifonu çekiyordum, gidiyordum.
E sonra ne oluyor?
Gelmiyordum herhalde, bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Uyu lan.
Şunun kedisinin kedisinin.
Bir kedi koyuyoruz. Kedi okuduğumuz için masal. Allah şunu.
Keçi oldu.
Şu şeyi alak. on iki tane toplayınca şu kilitli yerde şura yok, bura değil. Bura açılıyor. Bir tane böyle üst kapak var, oradan gidiyoruz. Orayı da
Ben bunu oynadım. Bir tane robot var.
kapı kapı kapıyı açtı gerizekalı.
Bir tane robot var. İksirler falan var. İksirlerde şey yapıyorum değil mi? O muydu bu?
Kapıyı. Evet, iksir falan. Yo, iksir iksir bayağı ileride oluyordu.
Evet. Robot falan var. Robotla şey
Ben robota gitmiştim. Robota kadar gelmiştim ben.
tamir ediyorsun, robot şey oluyor. Sonra eve gidiyorsun. Evde
Öğretmen nerede? Ders öğretti.
anlat. Biz bir gün bir şey yapmadık ki oğlum. Ders bile işlemedik.
O aynen, ders bile işlemedik.
Dingütür hocası sağ olsun işi.
Çalıştık işte.
Ders yok muydu?
Yoktu yoktu.
Bir tek Dingütür vardı. O da iki ders.
Hadi ikinci gün.
Başlamıyor film.
Böyle ikinci gece. Bak bak.
Komik değil mi? Sana bunu yapma demiştim. Konuşmalar var orada, onu okuyorum. Evet. Bebek yok. Evet, mükemmel.
Buzdolabı var midem.
O
Çıkart.
gözünü gördün mü?
Akşam da ye de.
Çıkart.
Diyor bir siyah oldu sonra geri döndü.
O oyun hatası.
Acı şey dersin olursa.
Tövbe bismillah.
Belki be.
Neyse.
Bu sadece süt mü içiyor?
Aa, Allah'tan sabah oynuyoruz. Aynen süt içiyor sadece, başka bir şey yemiyoruz. Sandviç falan getirek. Aa, aa bak.
E, yemiyor ki.
İçine bak.
Bu.
Resimler değişmiş. Ne ara yaptın lan sen bunu çocuk?
Bu yana acı yanına bu yana şey.
O uyumuyor yani. Şey oldu.
Kapı kapandı. Anasını.
Ben nasıl açacağım bilmiyorum.
Kapı kilitli. Nasıl açılıyor?
Anahtar var.
E anahtar mı? Burayı açıyorsun. Dur şimdi.
Biberon o dolaplarda işte.
E, şurada.
Allah'ım. Anahtar nerede? Hayır orada değil, dolaplarda. Yanlış hatırlamıyorsam dolaplarda.
Evet, dolaplarda ben de bilmiyorum.
Aa ne oldu? Oldu.
Zayt.
Ne dedim dolaplarda? Allah Allah, biberon alınca açıldı.
Sakin ol. Bıyığın nerede çıktı senin? Hemen sıç.
Başka bir şey yaramıyor ki zaten. Asla sif.
Al sıç.
Anam şimdi kilo falan canlanacak.
Bak. Of ya.
Kapıyı kapatsana.
<laughs>
Kapıyı kapat.
Aa, ne olacak acaba? Aa. Aa oyun. Lan kapıyı açtı gerizekalı.
Kapıyı nasıl açıyor ki? Şimdi yangın tüpüne mi ne kafayı vuruyor, bayılıyor.
<laughs> Yo şey biz bez. Bu duvara vuruyor salak kendini.
İşte, hayır hayır bir şey var, onu falan kırıyor işte. Aa burada. Burada değil, buradan çıkıyor.
Hayır. O şey bebek çıldırıyor, biz e, e, acil durum emzini almaya geliyor.
Aha burada gidiyor. Aha burada gidiyor.
Oraya çarpıyor. Çat. Hadi bakayım.
Bizim buna saklıyoruz.
Kırdı kafayı. E bir şey diyeceğim. E, şimdi bebek buna sıçarsa bu şimdi şey olmuş olmuyor mu? Bebek buna da sıçacak ya şimdi. Bunun ağzını yapmış olmuyor mu ya?
Ağzına çıkarıyor.
Korku oyunu oynuyoruz bak.
Ya bu neresi bu?
Yapar. Gel şimdi gel bak. Gelecek şimdi.
Evet.
Gözünü gördün mü? Gene kırmızı oldu gözü.
Annemden haberi var mı lan?
He? Var var.
Annemden haberi var.
Söyledik.
Anasına da.
Annesi aradı. Biz mesaj attık.
Belediyemiz yakın mı bu?
Yok. O bayağı uzak.
Ha nereden? Bu çarşıdan mı?
S B S'nin orada.
Hmm. Sen yemesi Dediniz
Olsun. Evet bak bugün de farklı bir hikaye kitabı oynuyorum.
O zaman sana yakın olur.
Evet o zaman bana uzak kalıyor. Okusun hadi.
When the rabbit came to visit, the prince said time to play.
Gözleri
But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Ya. Aa. Buradan aldım. Vuramıyorum.
vuramıyor. Oyunda vurma yok. Aslında var da.
Bu açık kuzu mu?
Alacağız. Yo tavşan alacağız sanırım. Sustu. Ver bakayım. Uzaktan alamıyorum ya. Otur. Hadi. Bak.
Hayvan.
Burada kalmışsın.
Allah.
Sesler çok iyi olmuş.
Cuma günü ne oynayacağım Elif?
Tiyatro yani küçük işte. Küçük tiyatro. Ha gene zıbarmış hadi.
İçeride mi dışarıda mı?
Konferans salonunda.
İçeride. Beşinci kat.
He, doğru.
Rahatla kanepede T V izle.
Veliler gelecek mi?
Evet velilere yapmayacak mıyız?
Evet. Seyirciler yapalım.
Kapı çaldı. Aa, annesi babasıdır inşallah. Aa. Niye buraya geldi lan? Merhaba. Aa tüy var kafası.
Bu video bir saat oldu.
Yok lan on dakika oldu daha. Hı. Ne yapacağız?
Evet, bu ne? Kahve mi? Tost mu?
Yok tost makinesi. dört bin. Evet koyduk.
Basıyorum.
Kapı açık kalmış.
Asansöre.
Hadi kaçak.
Bu asansöre bindim.
Açılmıyor. Kapalı bakım için. Hayır bakım
Ya.
Yalan. Net yalan. Kapan ha. Eve hırsız girmesin bir de. Zaten evde yeterince canavar var.
<laughs> Gene bağırırsa bakmam.
<laughs> Üçüncü gün sanırım.
İki, üç mü?
Üç.
Üç, evet.
Reklam gelecek bak.
Üç, iki.
Yükleniyor şu anda. Durdurak da gene süre gitmez. Üçüncü gece. İyi geceler tatlı rüyalar. Sana rüyalarımı göstereceğim. Ay, bismillah. Hadi başlıyor.
Bebe acaba rüyada ne?
D V D. Ağzına sıçtığımın bebe. Abi siz bebekten önce beni sakinleştirin. Zıbar. Uyu.
Çok sinir bozucu değil mi?
Vallahi ya. Hala oyun tam başlamadı. Peynirli tost. Bak şimdi işler kızışıyordur. Tost yapak. Sucuklu tost. En sevdiğim şey. Bak şimdi çöpü açıyorum bak. Süpürge Sen tost yapmayı biliyor musun?
Evet.
Aa, bu ne lan?
Tavşan.
Burada anahtarlar var. Burada bir tavşan var böyle.
Burada anahtar falan çıkıyordu herhalde.
Evet.
Yok.
Yo. Şey o e, bir tane ca bu canavara dönüşüyor, bizi kovalamaya başlıyor. Biz anahtarla uygun düzgün anahtarı bulup kapıyı açıyorduk. Bak bak hatırlıyor. Sucuk yok ya.
Evet, salak.
Salam da yok.
Var. Olurdu.
Ekmek. Dur ekmek tost.
İlk önce ekmeği bir basabilsen. Tereyağı yok mu lan bizim?
Saf.
Turşu.
Domates mi? Ay domates sevmem.
Domates.
Aa.
Aç.
Lamba buraya yapıştı.
Süpürgeyi açsana gitsin o domates.
Ya. Yere düş.
Lan süpürge.
<laughs> Tost da gitti, Allah kahretmesin ya. Ha.
İğrenç bir karışım yapsana. Tuzun içine soğan, soğanın içine. Uf.
Turşu mu?
Hiç sevmiyorum öyle. Turşu ve soğanı seviyorum. Oğlum ne oldu?
Bak şimdi.
Tostu iki kat yapsana.
Olmadı.
Aa, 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 oh my god.
<laughs> Mükemmel tepki. Yerlere ne oluyor? Feed me.
Süpürgeyi alsana bir süpürge.
<laughs> Feed me. Bekle beni. Dur bakayım.
Süpürge çok yarar değil mi?
Geliyor. <laughs>
Aa, dolabın içinde yok. Yok.
Aa. Evet, bak şimdi.
O kadar buzdolabı, o kadar yol yürüyoruz, bir tane buzdolabını çektik.
Bak.
Neden fırça
Nereye geldik la? Korku oyununda gülmemiz peki. Lan niye karanlık bura?
Allah Allah.
Hocam buzdolabı niye bu kadar büyük? Burada niye duman var? Sakin.
Eşek.
Sakin. Sen ye de ben aç mı kalayım?
Tipe bak şerefsiz.
<laughs> Allah sıçtı gene.
Yemeği yok sıçıyor. Başka bir şey.
Ye sıç ye sıç, başka bir şey yok.
Yusuf abi.
<laughs>
Yusuf Emre gibi.
Yedi yedi sıç. Allah belanı. Beş de kargayı oysun gözünü.
Bebe neredeyse bir aylık işe bakalım. Allah.
Allah'ım yarabbim.
Döver de köpek balığı götü falan.
Dur bismillah. Allah.
Niye etrafta?
Götüne bir tane
Niye etrafta oyuncak çıkıyor? Aç lan kapıyı. Aç.
Lan içeride çocuk seni besleyelim.
Lan bakın.
Ama başka
Allah aşkına.
Eşek.
Bye bye. Bye bye.
Tuvalete al sifon, sifonunu çek.
Bye bye. Bir daha deneyeceğim. Sifonu çekmeyi.
Uyurken şey şey bir anda tuvalette.
Hocam bura kapanmış. Nerede altını değiştireceğim?
Değiştirme.
Niye siyah oldu lan? Bu maviydi.
Birisi sıçmış herhalde yıkamayı unutmuş.
Tamam bak düzgünce bırakıyorum seni.
Eşek sıçmış.
Anan oldum dur. Anan. Bunu çek.
Azıcık daha ilerle.
Aa!
Yürü. Açılmadı. Sifonu çek.
Çek. Geri.
Gel bakayım.
Geri fırladı ya.
Oğlum basketbol topu ne?
Oyuncakları fırlattı ya kutudan.
Kafana dikkat edin. <laughs>
Açtım. Al kafa. Bebek seni, senin gibi bebek yazıklar olsun.
Seni besleyin.
Hangi kadın doğurdu seni ya?
Seni doğuranı şaşır. Neydi lan o? Seni doğursan.
Ha, merhaba.
Dişi de yok be benim. Bir dişi oluyor bir olmuyor Allah Allah.
Bak bu da hikayemi istiyor.
Aa gözlerini gördün mü?
Evet. Hikayemi istiyorsun sen daha alır.
Aa eşek sıpası uçmayı öğrenmiş.
Merhaba.
Dişe bak. Diş de yok. Biberi.
Bu ses ne ya?
Eşek.
Ee, merhaba. Şeytanın çocuğu. Allah.
Şeytan nerede bu çocuğun işte?
Evet, aa, koyunun gözü de artık. Fark ettin mi? Evet. Bak
Saldırı
bak burada çıldırıyor kitabın yarısı. Kitabın sonunda çıldırıyor.
Just
Bastır ne demek ya? Aha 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 aha. Evet, cehenneme kavuşuyoruz. Çok sağ olun ya, ben giderdim. Ne gerek var dersiniz.
YouTube'un neyse.
Ama güzel yapmış adamlar.
Evet.
good night.
Sağ ol canım ya.
Allah.
İyi geceler, iyi geceler.
Eyvallah ya.
İyi de demiyor, iyi geceler.
O kadar ağzımıza sıçtılar bir de iyi geceler.
İyi geceler demiyor ki, iyi geceler diyor.
<laughs> Good night.
Onunla fark ettiysen.
Good night dedi kanka. İngilizcesini söyledi. Hadi la sen de.
Benim İngilizce.
Yeni yeni bir gün. Lan dur. Berat da sıçtığına göre artık.
İnşallah.
Bak bak bu artık doksan bir katlı bak. doksan dokuz katlı. Evet gidiyoruz sonunda. Kilitli.
Ne yaptım ben?
Hiçbir şey.
<laughs>
Hiçbir şey yapmadım gerçekten.
Oturdum mu?
Evet sadece orada durdum. Hayır. <laughs> Ne yapıyorlar? Dur şey.
Şey, maka, Çinliler makarna yiyince çıkan ses.
<laughs> Yok. Annemin yanında namaz kılıyorum biraz aşağıdan.
Gerçekten bazıları dua ediyor. Alıyor ya böyle içinden.
Yukarı gitme. Tamam. Okudum teyzemize. Gerçek keşke
Sen de tuvaletin gelmiyor mu?
Kendim öyle. Bir gene sıçma.
Bir şey yapma kanka. Korktu.
Onu düşünme ya.
Ağzı açıkken sifonu çekebiliyor musun?
Evet.
Çeksene bir, o zaman bir şey siyahlıkla gidiyor mu? Döver de kola dökmüş. Ay sifonu çek. Köpüğü.
İnsan bir ekmek istiyor.
Köpüklü olur.
Tabağına sıçıyorum. Yukarı gitme diyor. Sıçacağım bana ne? Bak şimdi jumpscare geliyor. Yukarıya gitme. Beyaz tavşanı. Ne oluyor la? Ne yapayım? Pavyon ışığı var işte. Beyaz tavşanı takip et. Tamam.
He.
Hepsi. O dedi ki.
Tabii.
Bizi izliyor bu bence. Abi.
Kaçtayız?
doksan dokuz katlı bu. Hadi otur.
Yirmi.
Burayı da lanetlemiş geri.
Bu ne? Sonra şeyde kalmış olurdu asansörü.
Asansörde kalmıyorsun.
Asansörü bir daha açamıyordu herhalde. Asansör aşağı düşüyordu. Kapattı. Reklam gelecek.
Lan artık.
Ateş.
Pek piç, pişman.
Pişmanım.
Hadi. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpla. Zıpla.
Zıplamış mı?
Zıplamıyorum. O sırada ta, o sırada biz hak ettiysem. Evet. Kapla. Bak bizim hastalıklardan daha kötü. Allah.
Ben
Altımız içeride.
kötü şekilde geldik. <laughs> Allah'a şükür.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım. Tamam, kötü şeyleri geçtik. Şimdi sıra geldi daha kötü şeylere. Hmm, esprim. Evet, hadi bakalım.
Sıkıyorsa eşek anahtarı ver.
Burada biz piyano falan çalıyoruz.
Evet, parçaları, piyano parçaları falan buluyor.
Ne, oğlum burada ne işi var bunun?
Büyüne gitmiş şimdi benim.
<laughs> Bir tanesi şurada.
Bir tane o değil, o değil, o değil.
Değil. Değil.
Eşek kandırmayı da öğrenmiş.
Bir de şurada.
O bak koymazsın.
Koymuyorum lan. <laughs> Alalım hadi.
Çalmayı bilir. Sallayın. Ama gel sesi. Onun bıyığına bak, ben de o kadar yok.
İyi ki bir taş taktım. Hemen şey yaptı. Havayalara girdi. Kedi oldu. Her kedi. Hmm, ver lan anahtarı.
İyi oldu. <laughs> Anahtar alıyorlar hala gülüyor şerefsiz.
<laughs> Hmm.
Çömel. Çömel mi?
Kalkamıyorum ayağa.
Bu bir anahtar bir.
Yok ya, bu bir göt. Biz oyunun hepsini bitirirsek bir saat falan olur ve e, videonun yüklenmesi iki gün sürer. Neyse olsun.
Şimdi
<laughs> Boru şey oldu. yirmi dört dakika olmuş.
bence yirmi beşte bitirelim.
Yok bitirmesin niye? Bitiririz. Ama ben dayanamayıp oynarım. <sighs> Nerede la şey ha?
Senin sesin çıkıyor mu şu anda?
Ağlama la, hazırlanma. Dinleme şunu işte. Aç bakayım. Ama niye dönüyor la?
Reklam.
Güç kapalı. Mükemmel. Merdivenle inelim.
Ay gözüm.
Piç mantığı çoğunluğu.
İşte buralarda anahtar olacak. Biz kaçacağız. Ben direkt biliyorum şeyi. Hiç böyle şey yapmayacağım. on yedi kırk üç. Şimdi ilk şey yapmamız lazım.
Sigorta.
Kırmızıyı koyunca şey yapıyor şerefsiz. Alıyor, patlatıyor. Bak gerizekalı. Lan yanlış yaptım.
Şifreyi nereden aldın?
Gösteririm. Bak. E, nerede lan? Ha. Son iki harfi on yedi. Burada da kırk üç. Oynadım demiştim ya, o yüzden. Bak aplanız biliyor. Şimdi bunu ne yapacağım? Ne yapacağım? Bunu alıp süper zekalı erkeğim buraya atacağım.
Oy.
Çok zeki.
Bir de ışık olsaydı mükemmel olurdu.
Tamam. Hadi. Ay gözüm yani. A'yı mı çıkarmıştı o? Evet. Allah'ım. Şimdi korkutucu kısım geliyor. Niye yavaş yürüyorum la ben?
Aha.
<coughs> No escape. Çıkış yok. Çıkış yok diyor. Hadi bakalım buranın da anahtarını bulsun. Don't leave. Geri dönme diyor. Tam bu şeyde iyice bitsin. Hadi gel. Geliyor gerizekalı geliyor.
Ben kapatıyorum.
Yakalansaydın ne olurdu?
Böyle jumpscare atıp tekrardan başlatıyor.
Hayır.
Arkadaşlar video bu kadar. Bay bay. Ben altıma sıçtım.
Abone olun.